Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Mukbang videosu çekeceğim, yani benimle yemek yiyeceksiniz ama ayrıca kendimle alakalı kötü yorumları okuyacağım size. Bana gelenler, Twitter'da olanlar ya da Ekşi Sözlük'te olanlar. Böyle bir videoyu aslında çok uzundur yapmak istiyordum. O yüzden şu an güzel bir fırsat. Ne yiyorum hemen söyleyeyim. Japanese order ettim. Burada sashimi var. <laughs> Burada birkaç tane sushi rolls. Bir de Çin böreği. Nedense bu arada e, benden çok istenen videolardan biri de A S M R ya da yiyecek içerikli videolar. O yüzden hem kötü yorumları okuyup gülüp hem de bir yandan da en sevdiğim şeyi yapacağım, yemek yemek. O zaman başlayalım. Ben bu arada soya sosumu wasabi'nin içine dökmeyi seviyorum. Her yere döktüm. Oh God. Bir lokma alayım, çok açım. Sonra hemen okumaya başlıyoruz. Çok sağlıksız bir zayıflığı var. Kendisi için endişeleniyorum. Bu arada zayıflığımla ilgili o kadar çok kötü yorum alıyorum ki yani bu sadece bir tanesi. Tabii ki de hiçbirisini, yani hepsini okuyamam. Bu ülkede benim vücudum, zayıflığım bayağı bir e, topik oldu. Bu kadar insanların umursadığını da anlam veremiyorum. Ben mesela birisinin kilosuyla alakalı hiç yani bu kadar kafamı yormam. Bana ne yani? Türk standartlarına göre belki çok zayıfım. Benim vücudum böyle yani, benim bünyem böyle. Ben oldum olası böyleyim. Ee, özel yaptığım hiçbir şey yok. Tam tersi yemek yemeyi çok seviyorum. Keşfette görüp duruyorum. Ulan dedim ne kadar berbat bir fizik. İlkten çocuk zannettim. Abi bu fizik güzel mi gerçekten? Deve kuşu gibi resmen. <laughs> Buna gülünür. Buna gülünür. Buna ben bile gülüyorum. Ee, deve kuşu tatlı, cute. Deve kuşuna benzetebilirsiniz beni. Bence çok tatlı. Bu arada dediğim gibi istediğiniz kadar benim vücudumu sevmeyin ama bir o kadar da seven de var. Ben kendimi de böyle çok seviyorum. O yüzden deve kuşu devam. <laughs> Güzelliğin her şey olmadığının, zekanın da önemli olduğunun ispatı benim hakkımda diyor. Bu tarz yorumlar çok fazla C N N olayından sonra çıktı. Çünkü İstiklal Marşı'nı söylemedim diye. Bir de Fahrettin Koca'nın kim olduğunu bilmiyormuşum. Tabii ki de biliyorum bu arada ama o an soruyu pass dedim. O anki psikoloji durumumdan ve yani bunu söylediğime inanamıyorum ama İstiklal Marşı'nı da tabii ki de kimin yazdığını biliyorum. Yani word for word İstiklal Marşı'nı bilmiyorum çünkü Londra'da büyüdüğüm için ama bilsem bile öyle bir röportajda oturup da İstiklal Marşı'nı söylemem, affedersiniz. So, Türkiye'de şöyle bir algı var. Bu seneler önce modellere de çok yapılıyormuş aslında. Böyle güzel modeller nedense işte aptallar, e, öyle bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Ve personally bana da böyle bir algı yaratmaya çalıştıklarını düşünüyorum. Ki biraz da <laughs> yani biraz da yaptılar evet ama e, bilen biliyor. Fiziği çok güzel ancak yüzüyle Miss Turkey olması haksızlık olarak buluyorum. Çoğu Miss Turkey öyle gerçi. Herhalde katılım az. Yüzü güzel Türk kızları da genelde kısa boylu ve kötünün iyisi seçiliyor. Miss Turkey'i eleştiren de çoğu bir kitle var. Ama şöyle diyeyim arkadaşlar, çok kolaysa siz de girin, siz de deneyin yani. <laughs> Kolay değil ve az katılım yok. Benim e, katıldığım sene iki bin on sekizde yani üç yüz kız falan vardı ön elemelerde. Yani form application'larında üç bin falan vardır. Yani en az bin vardır ama üç yüz tane kızı bir tek ön elemeye getiriyorlar. üç yüz tane kız da bence az değil yani. Düşünsene bir odanın içinde üç yüz tane kızdasın, yarışıyorsun, sonra yetmişe iniyorsun, sonra elliye iniyorsun, sonra yirmiye iniyorsun, kampa gidiyorsun, ona iniyorsun, sonra üçe iniyorsun, sonra bire ini-, iniyorsun. Bence bu o kadar da kolay değil ve çok eleştiriyorsunuz Miss Turkey kızlarını. İşte yok güzel değiller falan. O zaman siz deneyin. Daha iki kelimeyi bir araya getirip cümle kuramıyor kadın. Okey. İki kelimeyi bir araya getiremiyormuşum. Şöyle, tamam Türkçem inanılmaz iyi değil ama kendimi çok geliştirdiğimi düşünüyorum. İlk röportajlarımda katılıyorum. Çok zorlanıyordum ve çünkü ben sürekli mesela kafamda İngilizce düşünüyorum. Her şeyi Türkçe translate ediyorum. O yüzden bazen böyle duraklamalar oluyor ya da aralara İngilizce katıyorum. Bunu bilerek yapmıyorum ve bu benim için çok doğal bir şey. Tabii İngilizce bilmeyen Türkler de bu kız ne diyor diyebilir. Ağzını yaya yaya İngilizce konuşmakla olmuyormuş de-, demiş birisi. Fuat, sence ben ağzımı yaya yaya mı konuşuyorum İngilizceyi?
Hayır.
Bildiğin çirkin, estetik de yaptırmış, anca bu kadar olmuş. Bunu kaç kere söyledim bilmiyorum ama e, ben bir tek burnumu yaptırdım on altı on yedi yaşında. Onun haricinde sizin dediğiniz gibi işte bu çene operasyonu, işte elmacık kemikleri, işte badem göz vesaire, bunların hiçbirisini yaptırmadım. Dudağımda, üst dudağımda, üst dudağımı eşitleştirmek için dolgu yaptırdım. Çok uzun oldu. O da çünkü bir tane dudağımın şu tarafı daha kalkıktı diğerinden. Hala öyledir diye tahmin ediyorum. Çünkü natürel hali de öyleydi. Onu eşitleştirmek için dolgu yapmıştım. Onun haricinde suratımda gerçekten hiçbir estetik yok.
Yaşadığı ülkede istediği hayata sahip olamayıp Türk kimliğini kullanarak para ve şöhrete ulaşmış, her fırsatta Türk olmadığını, burada yaşamadığını hatırlatan kan emicilerden bir başkası. Utanma, arlanma yok. Birincisi, ben Londra'da büyüdüm ve Türkiye ile pek bir alakam yoktu ve aslında çoğu insan hala bana diyor ki sen Londra gibi bir yeri bırakıp mesela nasıl İstanbul'a gelirsin vesaire. İsteseydim Londra'da da yapardım arkadaşlar. Londra'da ben başladım modelliğe on altı yaşımda. Tabii ki de Miss Turkey olmam burada benim bilinmeme sebep oldu. Orada Miss England falan olur muydum? Hayır, asla olmazdım. Çünkü kendimi e, English hissetmiyorum. Ama ben yine orada kendi çapımda modellik yapardım. Yine aynı bir e, yaşam tarzım olurdu. Türk kimliğini kullanarak para ve şöhrete ulaşmış. Buna da katılmıyorum. Yani bu fizik de mi parayla oluyor? <laughs> Bunu deme, bunu demem lazım. Okay. Next one. Instagram D M'lerime biraz bakıyorum. Ben erkek arkadaşıma çok fazla bir şey paylaşmıyorum son zamanlarda. Biraz daha private olmayı seçiyorum. Ama her paylaştığımda aynı şey geliyor. Şiddet görüyorum demiyor muydum bu adamdan? Şimdi ne oldu vesaire. Ama bunun çok daha ağırlarınız, ağırları geliyor. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani şiddet tam olarak sizin düşündüğünüz gibi şiddet değil ama geçimsizlik. Ama her ilişkide geçimsizlik olabiliyor. Geçimsizlik yani benim tanıdığım, çevremdeki tanıdığım her ilişkide olan bir şey. Ayrılık noktasına kadar gidebiliyor bazen ve ben bunu saklamadan açık açık söylemiştim. Normal bir şey. Herkesin ilişkisinde olan bir şey. Bu kadar çok abartmayın. Her ilişkide kavgalar, küsmeler, ayrılmalar, barışmalar oluyor. Tabii ben biraz daha göz önünde olduğum için bir tık daha batıyor olabiliyordur. Onu anlıyorum. Dün ben bir story paylaşmıştım işte no filter, no makeup, yes skin. Evde yaptığım cilt bakımımdan sonra. O kadar çok kişi şey dedi ki işte yes estetik, ha ha ha, yes estetik, like estetik olduğumla ilgili bayağı dalga geçildi. Niye hala bu kadar abartıyorsunuz anlamıyorum ama videoda zaten söylemiştim. Tek burnuma estetik <laughs> yaptırdım. Onun haricinde aslında D M'lerimde dünden beri çok fazla kötü yorum görmüyorum. Şaşırtıcı. Arıyorum şu an kötü bir yorum. Bu arada benim e, hesabımda offensive filter var ve e, istemediğim kelimeleri içeren commentlar hemen siliniyor. O da olmasa yani artık
Sen oturup siliyor musun?
bazen oluyor, silmem lazım oluyor. Çünkü offensive filter'ı bazı yorumlar nedense işte onu görmüyor ve siliyorum. Günde yani en az en az beş kişiyi blokluyorum. Hep kıyafetimle ilgili sormuş. Yine bir tane dayak yiyordum, ne oldu? Why baby why? Ben hiçbir zaman dayak yiyordum demedim ve böyle şeylerin şakası ve dalgası olmaz arkadaşlar. İnsanların o kadar çok vakti var ki bu son olan e, olaylarla ilgili böyle bizim ayrılmamız vesaire.
İnsanlar bunu P R olarak <laughs> görüyor ve benim kurguladığım bir şey olarak görüyorlar. Yani tabii herkes değil ama bir kısım. Yani arkadaşlar, kim kendi özel hayatıyla ilgili böyle bir P R yapmak istesin ki? Hayatımda en son isteyeceğim şey. Ama tabii e, kim neye inanmak istiyorsa öyledir. Arkadaşlar görüyorum ki eleştirilerin çoğu hep aynı e, şeyler üzerinde. iki üç farklı e, konuyla alakalı. Siz de eleştirilerinizi bence biraz geliştirin. Böyle bir eğlenceli video tabii ki de yapıyorum. Bununla alakalı gülüyorum. Ama e, bence cyberbullying çok önemli bir şey. Onu da ayrı geçelim. E, tabii ben bunları çok aştım ve artık e, hiçbir şey hissetmiyorum. Ama bir zamanlar ben de takılıyordum kötü yorumlara ve ne kadar kötü e, bir efekti olduğunu yaşadım bunun da. E, ama onun haricinde tabii ki de çok güzel mesajlar ve yorumlar ve ilgi alıyorum. Onun için de minnettarım. E, umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz böyle eğlenceli videolar ve yemek içeren videolar istiyorsanız lütfen yazın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye.